Hekin teşekkür ederim. Oğlum Alp bana bir paket yolladı. Dedim ki bu N F T işi o kadar kötü değil.
Yigit alt çizgi iki bin üç yüz yirmi üç diyor ki günaydın abi, nasılsın?
Günaydın abisi, iyiyim. Bak bak paketin üstü. Bu arada hani kişisel dokunuşlar da var yani. Bak. Check this shit out chat. Kutunun üstünde ben varım. Bak metreli ben. Saçım, gözlüğüm bak. What the fuck? Kutunun içindeki her şeyi yedim tabi. Bir badge'imiz var. Gobz badge. Bak. Baya tatlı oğlum. Gösteremiyorum bunu ama çok tatlı, dur. Göstereceğim, dur, odaklanmıyorum. Hemen göster. Dur şimdi pog atmayın, dur. Bunu nasıl yapıyor makyaj YouTuber'lar ya? Heh, bak. Bir tane daha var, o da o da mikrofonda. Oğlum sadece JPEG almamışız. Baba. Alp yapmış ya gerçekten. Tatlış dokunuşlar. Ee, bunu bunu sadece ilk jenerasyon N F T alanlara yollayacak. Şimdi diğerleri Gen iki. Şu an galiba diğer N F T alanlar olmuyor. Ulan ben bir tane daha N F T almıştım. O adamlar bir bok vermedi bana. Gideyim de o N F T'yi satamam da kesin. Girdi vallahi.
Bir ev ve binlerce lira kazandım. Trump Tower ve Hiperoma taşınma zamanım geldi. İyi yayınlar yayıkçı.
Bunu biz gerçekten işe dökelim istiyorsanız.
Herkese iyi seyirler.
Yayın açma saatlerim.
Beklit kazandırır basit.
Teşekkür ederim Ekim. Cömert çok teşekkür ederim. Şimdi chat bilmiyorsanız bu manyaklar e, ben yayındayken yayın açmadan şey yapıyorlar. Kumar açıyorlar. Anlamadım. Bir şey de var mı bilmiyorum. Hep Ekim para atıyor ama sürekli. Hiçbir şey de katladığını düşünmüyorum. Ya da gerçekten katlıyor. Bak daha e, daha birkaç dokunuş daha var. Gobz kimliğim var. Onu da göstereyim size. Tatlı oğlum. Heyecanlandım lan geçen bunu yollayınca.
Limuzin kedi diyor ki ulan yayıkçı senin yüzünden anama bacımı eini kaybettim, bir daha n'olur kırk dörtte aç.
Bak. Kardeşim sen Galatasaray Fenerbahçe maçını oynayıp Fenerbahçe kaybedince Fenerbahçe'yi mi suçluyorsun? Ha? Don't hate the player, hate the game. Bak chat. Oğlum bayağı iyi bu arada ha. Aynı bandana bende de var. Kaanflix, kaanflix cosplay yapacağım. İlayda bekliyorum. Heyecanlı bir şekilde. Nasıl? Ya ben Alp'le konuşacağım bunu. Bizim merch'lerin içine de böyle bir e, seksen liralık masaj kartını böyle yaptıralım.
Selam abi, seni iki bin on dokuz yazından beri takip ediyorum.
Çok masraf olmayacaksa.
Hugo'lan Onolive'de yayın açarken link atmıştı, oradan gelmiştim. Beni bu zamana kadar eğlendirdiğin için teşekkür.
Vay be. Ben teşekkür ederim. Travis Scott. Değil mi? Bayağı kaliteli bu arada. Bayağı güzel böyle detaylar. Bak bu Premium Gobz Owner badge'iymiş.
Kimliğime koyacağım bunu. Çok tatlı oğlum. Bak burada da iki tane playing kartlar. Good shit. Good shit. Var mı? Bak bir tane de bomba var. Bunu da göstereyim. Heyecanımı paylaşayım. Oğlum bana bu zamana kadar yayıncılığımda gelen en iyi paket oldu gerçekten. Ve hiç yani bunun bir markadan ve <laughs> gelmemesi de ayrı bir Alp'in ne kadar üstüne düşündüğünü ve detay seven bir adam olduğunu gösteriyor. Baksana şuna. What the fuck? Kocaman. Bunu bir yere asacağım. Ya oğlum bir JPEG nelere kadir. Güzel yapmış ya. Vallahi takdir ettim. Gerçekten takdir ettim ve kendi merch işimizde de örnek alacağım bir davranış. Göremiyorum. Göremezsin. Çok detaylı, minik. Öyle bir olay işte. Evet. Ne yapıyorsunuz chat, iyi misiniz? Nasıl gidiyor? Bize de poster yok mu? Ben bir konuşacağım Alp'le.
Abi ya sınıfta.